Selam, ben Uras. Evet arkadaşlar, bugün bir efsane mi gerçek mi videosuyla karşınızdayız. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca At ya Döp videolarında tanıttığım çok güzel ürünleri Instagram'da çekilişte veriyorum arkadaşlar. Hemen hop yapıştır. Seko yapıştır.
Yapıştırdım.
Yapıştırdı. Buradaki Instagram hesabımdan beni takip edin. Şartlar orada var. Son fotoğrafa bakabilirsiniz. Çok acayip hediyeler var. Hem de hepsi videolara çıkmış hediyeler. Daha ne olsun? Durum bu. Hadi başlayalım. İlk olarak arkadaşlar lollipop yapacağız. Seko, lollipop'u en çok Kamil yok ki, Kamil olsa Kamil en çok Kamil seviyor.
Kamil yok. Vekaleten Barış Kaan bak.
Vekaleten lollipop'u en çok Barış Kaan seviyor değil mi Barış Kaan?
Bayılırım ya. Ciddi bayılırım.
İşte lollipop dedin mi akla gelen isim artık bundan sonra Barış Kaan. Bu arada Kaan ve Kaan kanalına abonelikler son hızla devam ediyor. Son hızla devam ediyor. Az kaldı harbiden. yirmi beş bin demişiz oğlum, yirmi beş bin niye insanlar sizi takip etsin video koymadan?
Ederler ya.
Ya daha on bin olmadı. on beş bin yapalım bari.
Düşünelim.
Düşünelim diyor herife bak abi. Neyse on beş binde bu işi bitirelim. on beş bin abone olduğunda videolar gelmeye başlayacak. Gerçekten iki tane acayip çocuğun oyun kanalı. Neyse şimdi geçiyoruz bunları. Lollipop'u aynen böyle yapıyor. Böyle koyuyor çatala, kaşığa, tamam mı? Biraz zeytinyağı, üstüne şeker, sonra onu böyle ocakta fış fış yapıyor. Kanka kağıt havlu istedim. Barış Kaan cebinden çıkardı bunu.
İyi ki cebinden çıkarmış.
İnşallah daha doğrusu cebinden çıkarmıştır. Neyse şimdi önce biraz zeytinyağını döküyoruz Seko. Tamam mı? Onu böyle bir yediriyorum bak. Bak görüyor musun?
Hı hı.
Ana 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 ana. Allah bak bak şunlar. <laughs> Çok eğlenceli lan Seko. Dökülmeme challenge. Ondan sonra kürdanı alıyoruz. Kürdanına böyle şöyle ortasına tutturuyoruz, tamam mı? Nasıl tutturacağız bunu ya? Şöyle iyi mi? Heh, bak Seko, tamam mı? Sonra şekeri böyle bunu dolduruyoruz, şekeri böyle. Sonra bunu ısıtacağız ocakta. Lollipop olur mu sence bundan?
Kanka onu Barış Kaan'a soracağız artık.
Barış Kaan, bu sence lollipop olur mu?
Deneyelim görelim.
Evet hadi. Oğlum elim yanar benim böyle.
Kanka onu bence bir şeyle, bezle falan tut.
Yanar değil mi?
Bence yanar.
Hanım hemen yardıma koştu Sekom, görüyor musun? Ben sana bir şey... Hanım burada değil mi şu an?
Hı hı.
Kaşığa neler olabileceğini az çok o hesaplamıştır bence şu an. Oğlum yanıyor bu Seko, karamel yandı karamel.
Acaba biraz karıştıracak mıydık onu?
Nasıl karıştıracaksın ki bunu? Yandı bu, yandı Seko. Kanka bu olmadı, bu yandı, bu yandı Seko.
Bir kürdandan tut kaldır bakayım.
Dur.
Ama karamel koktu.
Allah üstüne üstüne devrildi. Seko çok fena. Allah yok. Sen bunları yeni almıştın değil mi? Çok kötü bakıyor oğlum Rana. Baksana hale. Donsun bu. Biraz bekleyelim donsun. Sonra bakalım. Bebeğim burası biraz şey oldu. Sıkıntı oldu.
Kanka yok ya. Yani olmuyor bu çünkü Allah. Ya başlayacağım sizin lollipop. bir lira lan bu lollipop. Hem de bundan daha güzel olur. Efsaneymiş. Şimdi gerçekten uzun süredir merak ettiğim bir ürün vardı. Bu ürün gerçekten işe yarıyor mu yaramıyor mu Sekom? Onu göreceğiz. Yangın söndüren top. Böyle mi yapıyorum Kaan? Kadraj da öğrenmiş. Demek ki hemen YouTube kanalı açabilir kadraj öğrendiyse. Kaan ve Kaan. Neyse. Şimdi yangının içine atıyorlar topu. Puf! Yangın sönüyor. Aldık ondan. Az para da değil kanka. dört yüz dört yüz elli lira para verdik.
Allah daha çok versin.
Bunu yapana mı?
Daha güzellerini, daha büyüklerini al.
Daha büyük yangın topu alalım. Oha çok ağırmış lan. Aa, içinden bir de bu çıktı Seko. Bak. He, bunu duvara sabitliyorsun.
Ha.
Sonra böyle nani nani Allah diye atıyorsun. Çok ağır kanka, çok ağır.
At.
Bir kilo var söyleyeyim size şu top. Merak ettim lan, bu gerçekten atılınca patlar mı Seko?
Patlarsa
Yanar.
Yani burada patlarsa ne oluruz Musab?
yanarız.
Yanarız.
Yanarız. Burada patlamaması lazım.
Patlaması gereken yerde patlarsa evet.
Evet, o zaman söneriz.
Söner miyiz? Hayatımızda ilk defa.
Değil mi? Patlarsa söneriz.
Normalde yanarız çünkü.
Ya kanka eğer gerçekten işe yarıyorsa bunu ben arabamda bulundurmadığıma çok üzülürüm biliyor musun?
Ya kanka senin arabanda bu durduk yere patlar, ben sana söyleyeyim.
Değil mi? Olan yine bana olurdu. Evet, çünkü patladı mı yanarız çünkü, doğru söylüyorsun. Şimdi bu, biz bunu önce bir... Ama bak güzel şey de iyiymiş. Taşıması da kolaymış. Bunu gidelim dışarıda alevimizi yakalım, içine atalım bakalım ne olacak. Şimdi böyle bir düzenek hazırladık. Güvenli bir ortamda. Şöyle bir alev yakacağız. Sonra da top elimizde. Eğer top olmazsa, işe yaramazsa diye de tabii ki yangın söndürme tüplerimiz de şurada. Yakıyorum Sekon. Tamam abi, büyüyor. Hafif hafif bir başladı değil mi? Alevin büyümesini bekliyorum şu an. Heyecanlı. Bak kartonlara geliyor. Kartonlara gelince bu alev iyice büyüyecek Sekom. Tamam, olacak. Ne diyorsun? Sence gerçek mi? Efsane mi gerçek mi?
Ben çok inandım kanka gerçek olduğunu.
Harbi mi diyorsun? Ben neden korkuyorum biliyor musun? Bunu bıraktığımda bizim mekanizmayı alıp götürmesin diye.
Evet, uçurmasın diye değil mi?
Evet, bu biraz ağır çünkü. Şöyle bırakıp kaçacağım. Bayağı yanıyor şu an ha Seko.
Evet.
Atıyorum. Bak bayağı alev gözüküyor değil mi Seko? Atıyorum.
At.
Oğlum söndürdü lan.
Sen çekemedin değil mi bir şey? Söndü lan.
İnanılmaz.
Ne olur ne olmaz diye de arkadaşlar sıcağı da alalım. Ne acayip görüntü lan. Barış Kaan'a Barış Kaan patladı. <laughs> Hepsi Barış Kaan'a. Zaten top söndürmüştü. Ben hani soğutmak için iyice şey yaptım. Yani top gerçekten yangın savarmış. Efsane değilmiş. Gerçekmiş. Şimdi arkadaşlar bir bant hilesi. Birkaç su damlasıyla inanılmaz fotoğraflar çekilebiliyormuş. Onu deneyeceğiz arkadaşlar. Çok enteresan bir işle karşı karşıyayız. Şurada görelim. Aya mı yapıyor? Ay mı o?
Limon, çilek.
Limona yapıyor, çileğe yapıyor.
Ay değil mi o? Ben onu ay sandım.
Yok limon.
Aya benzer yüreğim yapacaktım.
Doğal olarak takipteyim.
E devamı?
Ha şu kaderi yenersen.
Abi şu kaderi yenersem eğer.
Seni seviyorum aşkım.
Aya benzer. Böyle şeyler var bir daha.
Evet aynen arkada değil mi vokal? Şimdi ne yapıyorduk? Önce bir mükemmel fotoğrafımızı açalım. Millet limon yapıyor. Biz bunu yapacağız. Şimdi bunu böyle koyduk üstüne. Sonra şunu şöyle koyduk. Sonra üstüne şunu koyuyoruz değil mi Seko?
Şey yapıyor kanka, böyle kızın dudağına bir şey yapıyor. Onu niye yapıyor?
Onu anlamadım kanka. O
Onu, onu da yap. Belki bir esprisi vardır.
dudağını temizliyor sonra öpüyor galiba. Ya madem temizleyeceksin kızın dudağını, iğreniyor mu ondan ben anlamadım. Ya Ruslar enteresan. Enteresan tipler Seko. Şimdi üstüne birkaç damla su. Nasıl damlatacağız?
Damlayı nasıl yapacağız?
Dur bakayım.
Hı. Kafa çalışıyor.
Sağ ol, teşekkür ederim. Bir. Üç. İyi mi bu?
Bence iyi.
Şimdi bakalım. Bir de makine lazım.
Bence cep telefonuyla yapalım onu.
Tabii tabii cep telefonu. Musab sende makro özelliği var.
Evet.
Artı kanalında Musab'ın telefonunu incelemiştik arkadaşlar.
Nasıl yüzde ekşidi hemen.
Tabii tabii bir telefon istedik, yine orası burası ayrı oynadı.
Gene elli beş tane tuşa
Yok.
Evet aynen,
basıp verdi.
Bir şeyler sildi ya.
uygulama uygulama silip. Bak bak ayağa kalktı şimdi bir şeye bakıyor muyum diye.
Bir şey rica edebilir miyim?
Tabii hemen söyle.
Mbappe hemen abi hızlı şaşırdım.
O Mbappe'yi tamam. Oğlum ben bunu kullanamam da neyse sonra halledeceğim. Seko.
Oluyor mu?
Kapat, ışığı mı kapatmak lazım?
Yamuk mu?
Makro modunu mu açtın acaba abi?
Makro açık ya. Ya da makro olmaması mı lazım? Çünkü onda öyle bir şey yok.
Dur dur bence bunun ekran ışığı çok... Allah kahretmesin.
Aha.
Ekran ışığı çok açık bunun, ekran ışığı Seko.
Bence bu ışıkları da açmamız lazım bu arada.
Öyle mi diyorsun?
Oraya bir ışık tutalım mı?
Yok ya önce bir Hepsinde göremiyorum ki, bir tanesinde görüyorum sadece. Şu mu çok yüksekti acaba? Şunu alçaltalım. Allah kahretmesin, suyun hepsi döküldü ya.
Olan damlalarla yap bakalım.
Netleyemiyoruz ki abi biz onları. Makro da bence bunun şey olması lazım. Niye olmuyor Seko?
Geleyim mi makineyle bir bakayım.
Bir gel. Bir tanesinde oluyor, hepsinde olmuyor.
Aslında bak şuradakilerde oluyor. Ben daha genişe çıksam görsem bunu göreceğim.
E daha genişe çık bakalım. Oluyor mu diye.
Bak oluyor bunda kanka. Ben görüyorum yani şu an. Baksana. Ya şu an kadrajda görebildiğim üç tanesinde var.
Hmm.
Bak şöyle geziyorum şimdi.
Ama ondaki kadar güzel olmadı ya Seko. Haksız mıyım?
Ben seni net görüyorum şu an.
Çünkü makro da görmeye çalışıyorum. Çok yaklaşınca bak kayboluyor, görüyor musun?
Bir de bunu elime alacağım. Görüyoruz. Ben buradan fotoğraf karesi alırım.
Tamam. Tamam, gerçekmiş de. Öyle o kadar da gerçek değilmiş Seko ama. Ha? Ya bir sanat harikası çıkmıyor. Yarım gerçek yani. Böyle kımıl bir şey. Şu güzelliğe bak abi yani bu güzelliği yansıtamıyorsa. Oy evet, çok sıcaktı. Gerçekmiş ama beklentimi karşılamadı. Şimdi bir de şu Bottle Flip olayı var. Bottle Flip Challenge. Bak şimdi ne diyor? Tuz dök olur diyor. Şimdi atıyorum bakalım Seko. Olmadı. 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 Yine olmadı. Yapmaya yapmayı unutmuşuz kanka. Allah. İşte olmuyor diyor. Olmaz diyor. Tuz dök içine diyor. Mantığını anlamadım ama dökelim.
Ağırlaşacak. Hacı yatmaz.
İkidir tuzlu su şey çıkıyor.
Hmm, evet bu da tuzlu su. Doğru söylüyorsunuz. Şimdi bunu bir karıştıralım. Şimdi atıyorum. Yine olmadı.
Sanki daha olur gibi oluyor düşüyor ama.
Evet değil mi? Niye Seko?
Ağırlaştı orası oğlum. Hacı yatmaz.
Biraz daha su şey tuz atınca olur mu acaba?
Biraz daha tuz dökeyim.
Dök abi. Abi su hareket ediyor ama o dibe çöktüğü için tuz bence sallamayacaksın da tuzu bu arada.
Bir kez daha atıyorum sonra sen at. Enteresan, at bakayım.
Ver bakayım.
Ama dediğin gibi Musab.
Direkt düşmüyor
Evet.
Hazır mısın?
yani böyle.
Hazırım.
Tabanı bir şey oluyor.
Çok güzel attın.
Ver bir daha. Ver ver.
Oo yes.
Oluyor da.
Çok mu tuz koyduk acaba?
Ama sanki daha bir isabetli olmaya başladı.
Evet evet. Efsane değilmiş, gerçekmiş diyebilir miyiz?
Deriz.
Deriz.
Bravo.
Bu ellinci denemede oldu arkadaşlar. Bir daha yapalım, bir daha. Efsane değil mi gerçek mi diyebilir miyiz? Çat sen at. Efsane değilmiş gerçekmiş diyebilir miyiz? Aa!
Oh hadi be, çok güzel denk geliyordu. <laughs>
Olana kadar abi. Ben yani yapacak bir şey.
Aynen aynen. Tabii canım aynen. O zaman efsane değilmiş gerçekmiş diyebilir miyiz? Hı?
Ne diyemedik.
Diyemedik. O zaman Sekom efsane değilmiş gerçek mi diyebilir miyiz?
Diyemeyiz.
Diyemeyiz. O zaman Sekom efsane değilmiş gerçekmiş diyebilir miyiz?
Diyemeyiz.
Diyemeyiz. Efsane değilmiş gerçekmiş diyebilir miyiz?
Deriz.
Deriz.
Bravo.
Ben tabii çok öylesine atıyorum. Yoksa gerçekten oluyor Seko.
Bence de isabet oranını arttırıyor.
Bir de alttaki şey bayağı yamuldu. Al Musab içersin. Şimdi Seko bu videoyu nasıl çekmiş adam? Döndürüyor böyle böyle yapıyor. Dönüyor. Kamera dönüyor. Matkaba takmışlar kamerayı Seko.
Ha.
Acaba bizde olur mu? Dur.
Kamil yok bugün.
Kamil yerine bu var. Yoksa Kamil'e takardık kamerayı. Bantı alalım. Bunu nasıl buraya sabitleyeceğiz Seko ya?
Bantlarız, ben hallederim.
Hı. Tam şuraya mı koyacağız?
Evet.
Böyle tutmanız lazım bunu.
Banttan merceğe gelmemesi lazım.
Hı. Her şey biliyor. Seni de gazlıyor kanka arada. Seko şunu sen de tutsana. Musab tek başına tutamıyor.
Telefon ya o düz.
Yani yamuk şu an. Yani düz olması lazım.
Yani düz şu an. Ben görüyorum. Döndürme.
Böyle mi?
Hayır. Şuradan arada. Yapıştır oraya.
Kanka olduğu kadar. Hadi gel Seko. Böyle miydi? Nasıldı? Böyle. Kılıfın içine ettik Seko ya. Neyse şey gelmişti değil mi? Bir temizlik aleti gelmişti.
Evet.
Pompa. Pompanın içinden bir şeyler çıkmıştı. Onunla temizlenir bu. Olmuş ya. Gerçekten böyle video çekilebiliyormuş ama biraz zor. Haberiniz olsun. Gerçekmiş. Evet arkadaşlar, işte bir efsane mi gerçek mi daha video neydi? Efsane mi gerçek videosunun daha sonuna geldik. Terledik. Gerçekten şu an afaganlar bastı bana. İyi misin Seko?
Çok şükür.
Sekom da çok şükür iyi. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Hoşçakalın.